Evet arkadaşlar, bu bölümde size yine bir lastik değişimiyle sesleneceğim. Aracımızı yeni aldık. Bu bir ticari araç. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? bir Nisan'a kadar kış lastiği özellikle bir lastik takıyor olmamız lazım. O yüzden hemen lastikimizi ziyaret ettim. Aracı alır almaz üzerinde gelen dört mevsim lastikleri değiştiriyoruz ve kış lastiğine geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine benim Maltepe'deki lastikçime gitmiş durumdayım. E, aracı lifte aldık ancak arkası biraz dengesiz kaldı. Ön lastiği değiştirebildik ancak arka lastikleri ayrıyeten değiştireceğiz sonrasında. Aracın alt görüntülerine baktığınız zaman, yine işte bağlantı ekipmanlarına baktığınız zaman araç oldukça temiz bir yapıya sahip. Araziye girmeye çok müsait her şeyiyle. Ancak özellikle şu arka diferansiyelin ön kısmındaki elektronik devreler e, acaba diye düşündürüyor insanı. Umarım e, herhangi bir su, çamur veya başka bir şeyle temas ettiklerinde sıkıntı yaşamayız. Burada yine e, aracın arka süspansiyonunda, sol arka süspansiyonunu e, ve bağlantı ekipmanlarını gördük. Yine e, aracın e, ön tekerlerini çıkardıktan sonra ön bağlantı ekipmanlarını ve yalıtım e, bileşenlerini göstereyim. Bu noktada e, hem radyatörün e, işte ısısını e, salmak için, e, yine e, fren soğutma için, hava girişi için kanallar mevcut. Yine pek çok sensör ve benzeri bağlantı ekipmanlarını da e, burada e, görebilirsiniz. Radyatörün ön bölümden bu kadar açık olması biraz enteresan geldi bana. E, burada da yine fren soğutma kanalını paylaşmak istedim.
Özellikle e, işte havalı süspansiyonun maksimum yükseklik konumundayken de daha net tüm bileşenleri görebiliyorsunuz. E, videonun ilerleyen bölümünde e, hem e, seçtiğim lastiği nasıl seçtim? Kış lastiği mi yoksa all-terrain lastik mi seçmeliyiz? All-terrain lastik seçersek ebatını nasıl belirlemeliyiz? Mevcuttaki jantımıza uygun bir ebatta lastik bulabilir miyiz? Bulamazsak ne yapacağız? Alternatifler neler? Bunları detaylıca anlatacağım arkadaşlar. Yine benim seçtiğim lastik B F Goodrich'in K O iki isimli lastiği. Pek çok yine incelemede bu lastiğin detaylarını, teknik özelliklerini öğrenebilirsiniz. Ben o teferruata girmeyeceğim. Ee, ama baktığınız zaman e, özellikle Avustralya menşeli testlerde çok beğenildiğini söyleyebilirim. Lastik Mud and Snow e, çekiş özelliklerine sahip ve e, bizim e, yönetmelikteki ihtiyaçları da karşılıyor. İsterseniz dört mevsim kullanırsınız, isterseniz sadece bir Aralık bir Nisan tarihleri arasında kullanırsınız. Arabaya da çok değişik bir e, görsellik kattığını peşin peşin söyleyeyim ve e, bilgisayar başındaki e, yine e, bölüme beraber geçelim son görüntülerle.
Evet, şimdi bilgisayar başına geçelim ve e, öncelikle e, bakmamız gereken şeyler hakkında konuşalım. Şimdi Defender doksan Hardtop edindik. Bu arkadaşın üzerinde varsayılan durumda gelen e, bir lastik seti var. Bu lastik setinin e, eğer aynı ebatında kışlık lastik bulabildiyseniz veya işte e, yine A T dediğimiz lastiklerden bulabildiyseniz ne ala, e, aynen devam edebilirsiniz. Yok, eğer aynı ebatta bulamadıysak bu e, mevcut setup'la, yani mevcut lastik kurgusuyla e, neler yapabiliriz? Ne kadar büyük lastik takma şansımız var? E, büyük lastik takarsak sonuçları ne olur? Hemen bunları konuşmaya başlayalım. Şimdi öncelikle ekranıma baktığınızda e, gördüğünüz gibi bu tire size nokta com diye bir sitemiz var. Bu sitede e, işte ilk benim göstermek istediğim şey Tire Size Chart e, başlığı altındaki esasında bölüm. Burada gördüğünüz gibi farklı e, size'lardaki ve e, farklı yine daha doğrusu ebatlardaki e, lastikler gösteriliyor. Ve e, işte e, jantın e, yine ölçüsüne göre isterseniz görebilirsiniz veya lastiğin büyüklüğüne göre görme şansınız var. Eğer lastiğin büyüklüğüne göre görmek istiyorsanız ben pek çok araştırma yaptım. Özellikle yurt dışı sitelerde daha böyle imperial e, ölçü birimi kullanıldığı için otuz üç inç gördüğüm kadarıyla herhangi bir sisteme müdahale etmeden, yani e, işte e, Defender'ınızın e, amortisörlerini yükseltmeye ihtiyaç duymadan veya herhangi bir işte intercooler veya benzeri herhangi bir yere müdahale etmeye gerek olmadan maksimum takabileceğiniz size nedir? Bunun hesabını yapmışlar. Gördüğüm kadarıyla otuz dört inçe kadar pek bir şey yapmadan gidilebileceği söyleniyor. Ancak otuz üç inç denenmiş en büyük size'mış gibi görünüyor. otuz üç inç size'ına baktığınız zaman tabii eğer e, yani böyle araziye sokmak ve A T lastik tarafında veya M T lastik tarafında bir yatırım yapmak istiyorsanız on sekiz inç jant ebatında kalmak daha iyi olacaktır ve on sekiz inçe uyan lastik ebatlarına bakmanız faydalı olur diyebilirim. Burada ben güvenli olsun diye otuz üç inçi seçtim ve on sekiz inç altındaki lastik size'larına bakıyorum. Lastik ebatlarına bakıyorum. Bunların içerisinde işte iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen beş, iki yüz doksan beş diye gidiyor gördüğünüz gibi. Mevcutta üzerinde gelen lastikle bunu kıyaslayacağız. Lastiğin yanağının, e, tabanına oranı olarak görünen bu rakamların da nerelerde eşit olduğunu anlamaya çalışacağız. Ben ne tercih ettiğimi tabii ki, e, göstereceğim size. Ancak olası alternatifleri de söylüyorum. Özellikle Defender'a uyacak, e, tabii jantı bulmanız, bunu getirtmeniz ve benzeri işlerle uğraşmak da söz konusu olabilir. Bununla uğraşmak istemiyorsanız yine mevcut Defender'ınız üzerinde gelen jantı, e, başlangıç olarak seçip bunun etrafına da yine bir lastik, e, düşünebilirsiniz. Ben öyle yaptım şahsen. Ancak bazı videolarda izlediğimden anladığım kadarıyla, e, işte on sekiz inç, e, jant alıp bu janta uygun lastiği de yine tercih, e, edenler olmuş. Yine aracı on dokuz inç gelenler var. Aracın üstünde yine yirmi inç jantla gelenler var. Dolayısıyla siz kendi ihtiyacınıza göre, açıkçası durumunuza göre belirleyebilirsiniz. Ben biraz balık tutmayı esasında anlatmaya çalışıyorum. Siz kendinize göre yorumlarsınız diyebilirim. Peki ben ne yaptım? Öncelikle maksimum gidebileceğimiz size'a baktık. Herhangi bir müdahaleye gerek olmadan işte otuz üç inç. Peki otuz üç inç, e, size'a gidecek olursak eğer, e, ve jantımız da yirmi inçte neler alabilirmişiz? iki yüz yetmiş beş altmış R yirmi alabilirmişiz mesela. Ya işte iki yüz seksen beş altmış R yirmi alabilirmişiz. Bunları tabii ki lastikçinize danışmanız lazım. Ben, e, lastikçime danıştım tabii ki bu, e, bilgiyi ve bana alternatifleri sundu. Bunlara gidebileceğimizi söyledi tabii ki. Ancak lastiği büyütmenin farklı handikapları var. E, onu da birazdan anlatmaya çalışacağım. E, maksimumu gösteriyorum şu anda. Kendi seçtiğimi göstermiyorum. Peki biraz daha farklı bir yerden yaklaşalım. Mesela gelelim E, jant ebatına göre neler var elimizde? Bir de buna bakalım isterseniz. Mesela işte yirmi inç jantımız var diyelim. yirmi inç jant üzerinde yine mevcuttaki lastik ebatımızı hemen bulmaya çalışalım. Neydi mevcuttaki lastik ebatımız? iki yüz elli beş altmış R yirmi idi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi iki yüz elli beş elli beş R yirmi var. iki yüz altmış beşlere burada geçmiş. Aslında tam arada kalıyor sanki bizim lastiğimiz. Yani otuz bir buçuk inçte kalıyor ebat olarak. Dolayısıyla buraya düşmemiş ama bu arada olduğunu görmek de iyi, kötü değil bu açıdan baktığınızda. Peki başka neye bakmamız gerekiyor? Yine bakabileceğimiz diğer bir şey, lastiğin size'ını nereden biliyorsun? Yani bunu nereden gördün, ona bakalım. Şimdi aynı web sitesinde Tire Size Calculator diye bir bölüm var. Buraya girdiğiniz zaman işte mevcuttaki e, lastiğinizin ebatlarını yazıyorsunuz. İşte mevcutta aracın üzerinde gelen lastikler iki yüz elli beş altmış R yirmi e, açıkçası. Ve işte hesapladığınız zaman e, lastiğin toplam e, işte çapı otuz iki inç gördüğünüz gibi. Eğer milimetre cinsinden görmek istiyorsanız sekiz yüz on üç milimetre. İşte e, taban genişliği iki yüz elli beş milimetre. Yine e, buradaki yanak e, genişliğinden e, bahsediyor. yüz elli iki e, olarak belirtilmiş. yüz elli iki milimetre olarak belirtilmiş. E, yine yanlış görmüyorsam e, işte total e, çevresinin, yani bu e, lastiğin çevresinin e, toplam miktarı iki buçuk metre civarında gördüğüm kadarıyla. Ve kilometrede kaç e, devir yapıyor bunu da yine gösteriyor gördüğünüz gibi. E, buna e, işte e, yakın lastiklere bakabilirsiniz. Neler var elimizin altında, onlara bakılabilir. Daha fazla karıştırmadan hemen bayilerdeki lastiklere göre neler bulabileceğimizi söyleyeyim. Onu da şurada hemen hesaplayabiliriz. Tire Size Com- Comparison veya işte karşılaştırma bölümüne gireceğiz. iki yüz elli beş işte altmış R yirmi bizim lastiğimizin ebatı. Ee, mesela bana önerilen lastiklerden bir tanesi iki yüz yetmiş beş elli beş R yirmi idi. Ee, burada dikkat etmeye çalıştığım şey aslında lastiğin mümkün olduğunca e, yüksekliğini, büyüklüğünü arttırmamak. Ee, bunun bir sonucu var tabii ki. Sonuç şu: lastiğin çevresi e, tabii e, yine benzer bir boyutta kalıyor ve lastiğin kilometrede ne kadar devir yaptığı yine e, benzer bir seviyede kalıyor. Tabii ki benim için daha önemli şeylerden bir tanesi yanak genişliğinden kaybetmemek idi. Burada baktığınız zaman oranla iki yüz yetmiş beş milimetrelik tabana e, oranladığınız zaman yüzde elli beşine tekabül ediyor yanak genişliği ama Yani iki yüz elli beş tabanlı bir lastiğin yüzde altmışını ile kıyasladığınızda yanak genişliği birebir aynı. Özellikle böyle bir A T lastiğe doğru gitmeyi planlıyorsanız, yani kış lastiğinden ziyade A T lastiğe gitmeyi planlıyorsanız bu yanak genişliği elzem. E, jantı da değiştiremiyorsunuz. İşte yirmi inçte kaldınız, on sekizde gidemediniz, bulamadınız vesaire. Dolayısıyla yanağı inceltmemekte veya e, daha küçük yanağa gitmemekte fayda var. E, lastiği de büyütmüyoruz. Yani iki yüz yetmiş beş evet taban genişliği büyüyor ama yani yüksekliği kapladığı alan anlamında bir büyüme yok. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman da yer anlamında, yani lastiğin o yerleştiği bölüm anlamında da bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız. E, kilometrede döndüğü miktar da neredeyse aynı. E, bu da şu demek, e, sizin odometrenizde veya işte speedometrenizde daha doğrusu ya da işte hız göstergesinde ne derseniz, e, gördüğünüz hızla e, bu lastiği takarsanız eğer göreceğiniz hız gerçek hız arasında çok küçük bir fark var. Ben burada yukarıya değil aşağıya doğru olanı tercih ettim diyebilirim. Ee, daha farklı e, bir lastikte tercih etme şansı var. Yani diyebilirsiniz ki taban genişliğini e, arttırarak e, ne yapıyorsunuz? Benzin sarfiyatını arttırıyorsunuz. Yani her bir milimetre yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam binde iki buçuk, binde üç gibi benzin sarfiyatında artışa sebep oluyor. Yani işte iki yüz elli beş tabanda işte yüz kilometre gidiyorsanız eğer mesela bir litreyle örnek veriyorum. İşte iki yüz altmış beş tabanda gidebileceğiniz kilometre işte doksan yedilere falan geriliyor. iki yüz yetmiş beş tabana çıktığınız zaman gidebileceğiniz kilometre işte doksan üçlere falan geriliyor bir litreyle. Öyle hesap yaparsanız işin içerisinden çıkmak daha kolay diyebilirim. Peki ben tabanın geniş olmasını, lastiğin ebatının aynı olmasını ve e, hız göstergesinde gösterdiğim, e, daha doğrusu gördüğüm hızın da yakın olmasını, hatta belki de biraz aşağıda olmasını tercih ettim. Burada kabul edilebilir değerler içerisinde yüzde üçe kadar gidileceği söylenebiliyor ki burada binde üç gibi bir değer farkı var. Peki ben bu ebatı tercih ettim. Öncelikle onu söyleyeyim. Peki alternatif olarak ne vardı? Bir de şöyle bir ebat vardı. iki yüz altmış beş altmış R yirmi vardı. Şimdi bu lastiğin e, güzel kısmı lastik e, nispeten daha e, daha az geniş. Yani iki yüz elli beş taban e, yerine iki yüz altmış beş taban tercih ediyorsunuz. iki yüz yetmiş beşe göre tam ortada kalıyor. Dolayısıyla lastik e, şey sarfiyatına, yakıt sarfiyatına daha az e, negatif etkide bulunuyor. Ancak tabii e, lastiğin e, çevresi genişliyor.
Lastiğin çapı büyüyor. Yanağı büyütüyorsunuz. Tabii yanak yine iki yüz elli beşin yüzde altmışı işte yüz elli iki iken iki yüz altmış beşin yüzde altmışı bu sefer yüz altmış milimetreye çıkıyor. Yanağın büyük olması iyi bir şey. Ancak lastik de büyüyor. Öyle görmenizde fayda var. Lastiğin toplam e, yüksekliği veya işte e, çapı ne derseniz sekiz yüz on üç milimetreden sekiz yüz yirmi altı milimetreye yükselmiş. Yine e, baktığınız zaman işte e, kilometrede e, yaptığı dönüş adedi iki yüz, e, pardon üç yüz doksan birden üç yüz seksen beşe düşmüş. Bu da şu demek, aslında gördüğünüzden daha yüksek süratle gidiyor olacaksınız. E, ve bu altta da hemen e, işte bu e, hız göstergesinin ne kadar e, hata e, payı olduğunu size söylüyor. Uzun lafın kısası, yani çok daha fazla uzatmayayım hikayeyi. E, ben yirmi inç janta göre bir tercih yapmak zorundaydım. E, kış lastiği veya A T arasında bir tercih yapmak zorundaydım. E, bir Nisan'a kadar biliyorsunuz kış lastiği özellikle bir e, lastik kullanmak durumundayız. Kış lastiği e, yerine A T'yi tercih ettim. dört mevsim olmaları da güzel. All-terrain sonuçta. E, işte e, buzda, karda, kumda, bir miktar yine gevşek toprakta diyeyim. Çamurda çok iyi olmadığı, en zayıf noktalarından biri olduğu biliniyor. Yine yeni yağmur yağdığında hafif çiseleme durumunda ıslak zeminde çok iyi olmadığı biliniyor. Ancak diğer zeminlerin tamamında A T lastikler çok çok iyiler. Her yıl değiştirmeniz gerekmiyor. Özellikle seçeceğiniz lastiğin ömrüne göre çok çok uzun süreler kullanma şansınız var. Ben yine seçtiğim lastiği de dilerseniz size göstereyim. Ee, bakayım doğru mu yazıyorum? Evet, şöyle. Tıp tıp. Evet. Herhangi bir reklam hedefim yok. Ama e, lastikçim e, bu yıllardır e, beraber çalıştığımız lastikçim e, açıkçası. Onun e, tüm görüşlerine de e, uyarım ve ona göre hareket ederim diyebilirim. E, burada e, işte mesela ben e, All-Terrain lastiğe yöneldim ve bu işte B F Goodrich diye adlandırılan e, firmanın lastiğine yöneldim diyebilirim. İşte All-Terrain lastikler içerisinde e, işte benim kendi ihtiyaç duyduğum e, ebatı esasında buldum ve onun üzerinden ilerledim. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz yetmiş beş elli beş R yirmi idi. K O iki bu arada yani çok fazla şey yapılmış, tecrübe edilmiş ve bolca testi olan bir lastik. Onu da söylemekte fayda var. Yani işte altmış bin mil kullandım ve hala yasal sınırlar içerisindeyim diye paylaşan bir video izlediğimi hatırlıyorum. Evet, lastiği de buldum bu arada. Lastik burada göründüğü gibi. Bunu hazırladığım tarih arkadaşlar Mart'ın ortasındayız. Dolayısıyla lastik fiyatları değişebilir. Lütfen fiyata takılmayın. Bu arkadaşla ilerlemeye karar verdik diyebilirim. E, handikapı ne? E, handikapı mesela normal sürekli kullanıyorsanız eğer normal lastiğe göre biraz daha sesli. Yani normal lastikler yaklaşık altmış yedi altmış sekiz desibelde yol sesi yaparken kış lastikleri işte yetmiş yetmiş iki desibel civarında ses yapıyor. Bu arkadaş da yetmiş dört desibel civarında bir ses yapıyor. Her asfaltta duymuyorsunuz ama bazı asfaltlarda bir böyle uğuldama şeklinde arkadan bir ses geliyor. Defender'ın bu arada yalıtımı gayet iyi. Dolayısıyla neredeyse hiçbir yerde duymuyorsunuz ama bazı asfaltlarda söylediğim gibi ben ses duydum. Özellikle böyle beton gibi sert asfaltlarda biraz ses geliyor diyebilirim kuru zeminde. Ee, yine aklınızda bulunsun eğer böyle bir lastiğe e, yönelmek isterseniz. E bunun haricinde tabii ki kış lastikleri de var tercih edebileceğiniz. Kış lastikleri üzerinden de yine e, birçok şey yapabilirsiniz. Bana çok mantıklı gelmedi. Neticede her sene işte bir Aralık'la bir Nisan arası biz bu araçta kış lastiği kullanmak zorundayız. Yılın tamamında kullanabileceğim, gittiğim yerde işte acaba araziye girer mi giremez miyim gibi şeyleri düşünmeyeceğim bir lastiğe evrilmek istedim. Bilmiyorum ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Yakıt sarfiyatına negatif etkisi yine bu kağıt üzerindeki hesaplamalar kadar mı olacak? Onları görüyor olacağız diyeyim. Şimdilik bu bölümden bu kadar.